Ve Asiyeciğimin yanına geçeyim. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Çok kibarsın.
Ay çok teşekkür ederim.
Canım benim, çok şıksın.
Siz de öyle. Çok teşekkür ederim.
Saçlar falan.
Siz de öyle.
Bazlamalar hazır.
<laughs> Bazlamalarımız hazır.
İlk önce ne yapacaksın?
İlk önce kaymaklı cevizade'den başlayacağım. Tatlımızdan.
Cevizzade.
Evet.
Neler kullanacaksın?
Çok havalı değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Pratiklik olsun diye. Şimdi bütün hanımlarımız evde el baklavası açamıyorlar maalesef. Ben de çalışan hanım açıyorum ama pratik.
Yani. Tabii ki. Hazırı var.
Hazır baklava yufkası. Evet. Cevizimiz var. Adını aldığı kaymağımız var. Asıl lezzet bombası.
Ana malzeme odur. Ceviz ve kaymak.
Kesinlikle. Evet, aynen öyle. Hazır baklava yufkamızı yayacağız 4 kat. Kaymağımızı süreceğiz. Üstüne cevizimizi rulo yapıp eşit şekilde kesip tepsiye dizeceğiz. Üzerine eritilmiş tereyağını döküp fırında pişireceğiz. Şerbetimi ben belki soğumaz diye önceden kaynattım. Çünkü soğuk şerbeti sıcak tatlı olması gerekli.
Çıkar çıkmaz hemen şerbetini dökecek misin? Birazcık havalansın, değil mi?
Bir iki dakika böyle fırının sıcaklığı gidecek. Ondan sonra hemen şerbetini dökeceğim. Çok güzel bir tatlımız olacak.
Şerbetin ölçüsü nedir?
Şerbetimizin ölçüsü 3-3,5 su bardağı kadar toz şeker, birebir aynı oranda da su kullanacağız. Biraz kaynadıktan sonra 2-3 damla limon suyu.
Sen ne kadar kaynatıyorsun? Bazısı çok fazla bir 5-10 dakika daha kaynatıyor, daha yoğun olsun diye. Kimisi de kaynar kaynamaz kapatıyor.
Hayır, aslında cevizade tatlımız birazcık baklava tarzı bir tatlı ve çok da lezzetli.
Yoğun.
Kaynamaya başladıktan sonra 6-7 dakika daha kaynatıyorum ben. Sonra limonunu 2-3 dakikada limonla altını kapatıyorum. Ne çok sıvı?
Çünkü biraz ağdalı olursa güzel olur baklavada, değil mi?
Evet, tabii ki baklava da öyle olması lazım.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım.
Bir görelim.
Bunları elimin altından alayım ben.
Şuradan hemen hazır baklava yufkalarımızı çıkaralım.
Evet. Evet.
Marketlerde satılıyor.
Evet. Şimdi burada bir püf noktamız var. Bu çok çabuk kuruyan bir yufka olduğu için nemli bir bezimiz olursa onun altında muhafaza ederlerse daha kolay olur. 4 kat ayıracağız buradan. Bu katı şöyle. Evet. Bu birazcık parçalanmış sanırım.
Parçalanmış, evet.
Evet.
Dur.
Onları alalım.
Parçaları alalım.
Evet, onları ayrıyeten bir baklava yaparım ben. 3, 4. Bunun üstünde de yapabiliriz. 4 katı ayırdım ben zaten.
Tamam.
Şöyle yapayım. Hemen kaymağımızı süreceğiz. Eşit oranda.
Kaymak lezzet verecek ona.
Evet, aynen.
Üzerine de eritilmiş tereyağı dökülüp fırına verilince gevrek gevrek, değil mi?
Oh, çok güzel olacak. Evet, aynen öyle.
Çıtır çıtır.
Böyle minik parçalar yufkamızın her yerine koyacağız.
Her yerine, sadece evet ucuna değil.
Evet, her yerine.
Asiyeciğim, özel çocuklar için zihinsel engelli çocuklarımıza öğretmenlik yapıyor.
Evet.
Ama aşçılık eğitimi almış, diploması var.
Evet.
Hatta yemek yarışmasına katılıp birinciliği de var.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Bir taraftan böyle profesyonel anlamda işini diploma alarak resmileştiriyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bir de öğretmenliğe de devam ediyorsun.
Evet. Öğretmenliğe devam ediyorum. Ayrıca ikinci üniversitemi de okuyorum. Uzaktan eğitim.
Ne okuyorsun?
Sosyoloji okuyorum. Yine aynı mesleğimle bağlantılı.
Tebrik ederim seni.
Çok teşekkür ederim. Böyle cevizimizi serpiştiriyoruz.
Hangi yemekle, hangi lezzetle birinciliği aldın?
İki birinciliğim var benim. İlk birinciliğim içli köfteyle 55 dakikada 8 kişilik içli köfte yaptım.
Bravo.
İkinci birinciliğim de Kayseri yöresine ait. Ben aslen Kayseriliyim. Kovalama yemeği patlıcanlı.
Kovalama yaptın.
Evet. O best of birincisi oldum orada.
Best of. Allah'ın güzel yarışması gibi.
Evet. <laughs> Böyle tabii sıkıca sarıyoruz.
<laughs> Neden olmasın ki? Sıkıca.
Evet.
Bol cevizli oldu.
Yufkalarımız aynen hazır olduğu için birazcık kesikmiş. Artık onu idare edeceğiz bir şekilde.
Tepsimiz nerede hayatım?
Tepsimiz fırında.
Fırında mı?
Evet.
Fırını açmadın henüz.
Açmadım henüz. Tamamen hepsi bitsin, öyle açacağım.
Tepsimizi yağlayacak mısın? Gerek yok.
Hiç gerek yok. Üzerine eritilmiş tereyağı dökeceğiz.
Üstüne zaten. Evet.
Şöyle bırakacağım ben. Bunun içinde kesebilirim.
Hı hı.
Ben bir tanesini size kesip göstereyim isterseniz. Bu kurumasın, hemen bunu yuvarlıyorum. Şöyle bıçağımızla. Şöyle iki parmak genişliğinde kesiyoruz. Birazcık yufkaların azizliğine uğradık.
Olsun. Hepimizin başına geliyor. Taze diye alıyoruz marketten.
Evet.
İşte yufkacılardan almak bunun için daha hani günlük oluyor.
Aynen öyle. Evet. Kesinlikle, aynen evet.
Bildiğiniz yufkacılarınız varsa mahallenizde çok çok şanslısınız.
Kesinlikle evet.
Son kullanma tarihine ne kadar bakarsanız bakın.
Yine de böyle sürprizle karşılaşabiliyoruz.
Yine de evet. Ki normalde olmaz, canlı yayında olur.
Hiç, evet, aynen öyle, evet.
Öyle olur bu işler. Çok özenirsiniz, inadına bir aksilik olur.
<laughs>
Sen de ne kadar çok titizlendin belli zaten hazırlığından.
Evet. Aynen, aynen, evet.
Bu şekilde keseceksin, hazırlayacaksın.
Evet, hepsini, evet dizeceğim hepsini. Sonra 180 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Fırınımızı kaç dereceye getireceksin? Harikasın. Burada tereyağımızı eritiyoruz.
Evet.
Tepsimize güzelce dizdik, kestik.
Evet, dizdik. Şimdi
Şimdi bunu gezdireceğiz ve
üzerine gezdireceğiz. Yalnız burada bir püf noktası vermek istiyorum. Tereyağı eriyince üstündeki köpükleri alalım, atalım.
alalım.
O ayranıdır.
Evet.
Hani böyle ev baklavaları yaptığımızda üzerinde böyle siyahlıklar oluşur ya, aslında o ayranıdır. Tereyağının içindeki ayran.
Güzel bilgi.
Onu ayrıştıracağız.
Ayrıştıracağız, alacağız.
Evet. Şimdi dökerken cos sesini duyalım birlikte. Erisin tereyağımız.
Duyalım.
Sonra fırına verelim.
Aynen öyle. Fırınımızı açtın sen şu anda.
Açtım evet. 180 derecede 170-180 derece arası Üzeri kızarana kadar, çünkü her fırının performansı farklı.
Huyu suyu farklı. Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Sen hazırlarken biz göreceğiz zaten.
Tamam.
Orada da baklava çıktı fırından.
Evet, şerbetini de döktüm.
Hii, Asiyeciğim çok güzel pişmiş. 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar üzerine erimiş tereyağını döktük ve fırına verdik.
Evet. Evet.
Şerbetini de döktün.
Birazcık şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Bir 20-25 dakika. Sonra üzerine toz yeşil fıstık ve kaymakla süsleyip servis edeceğiz.
Ay harikasın. Arasına da kaymak koymuştuk hanımlar. 4 kat hazır baklava yufkası.
Evet.
İri kıyım cevizlerimi serpmiştik ve sıkı bir şekilde sarmış, kesmiş ve tepsiye dizmiştik. Tereyağını unutmayalım. Şerbetimizde 3,5 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı suydu. Yani birebir ölçülerinde.
Birebir ölçü, evet.
Limonu damlattıktan sonra 5 dakika sonra kaynıyor. Limonu damlatıyoruz. 5 dakika kaynadıktan sonra limonu damlatmanın akabinde de bir 2-3 dakika daha kaynatıyoruz. Yoğun bir kıvamı var. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacaktı.
Evet.
Güzel özetledim mi?
Fırında ki çok güzel özetlediniz, harikasınız. Fırından çıktıktan 2-3 dakika sonra o ilk sıcaklığı bir gitsin. Sonra şerbetimizi dökeceğiz. Şimdi bunu biraz dinlenmeye bırakalım.
Harika.
Diğer yemeklerimize geçelim.
Geçelim.